Yerel rehber, Türkiye'nin en popüler mekan ve yerlerini keşfedin. Belgrad Ormanı, İstanbul'un kalabalığından uzaklaşarak biraz nefes almak, kafa dinlemek için birebir. Manzara seyretmek, doğa yürüyüşü, piknik gibi aktiviteler yapmak amacıyla tercih edilen İstanbul Belgrad Ormanı, sizi dünyadan soyutlayacak, egzoz dumanlarını unutup tertemiz hava ile mest olmak, insanlardan izole olup doğaya ve huzura doymak ise niyetiniz, Belgrad Ormanı'na geliniz. Galiba hafif reklam sloganı gibi oldu, farkındayız. Ancak Sarıyer ilçesinin gözbebeği olan bu yer için ne söylesek, bizzat deneyimlemenin yerini tutamaz gerçi, biz yine de güzelliklerinden bazılarını haber verelim. Belgrad Ormanı hakkında bilgi burası, envai çeşit bitkinin arzı endim ettiği, türlü türlü hayvanların cirit attığı bir yer. Evet, Belgrad Ormanı Sarıyer sınırları içerisinde bulunuyor. Fakat eşsiz güzelliğiyle adeta bütün İstanbul'a hükmediyor. Sarıyer'in biraz arka tarafında, şehrin kuzeyinde konumlanan Belgrad Ormanı, şu an İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı, yaklaşık 5440 hektarlık bir alan üzerine kurulu bu yer, geçmişte İstanbul'un su ihtiyacını karşılamaya çok yardımcı olmuş. Bulunduğu arazi son derece yağmur aldığı için İstanbul'a su temininde Belgrad Ormanı büyük rol oynamış. Onun için ormanlık alandaki derelere bentler inşa edilmiş ve su kemerleri yapılmış. Bu kemerler aracılığıyla da şehrin dört bir tarafına su taşınmış. Özetle burası, yıllar boyu medeniyetlerin başkentine abı hayat olmuş. İlkbaharın pastel renkleri de Belgrad Ormanı'na çok yakışıyor, sonbahar mevsiminin renk cümbüşü de, doğa, deyim yerindeyse, sanatını en kusursuz haliyle burada sergiliyor. Belgrad Ormanı tarihi bölgenin, Belgrad olarak isimlendirilmesi 1521 tarihli Belgrad kuşatmasından kaynaklanıyor. Kuşatma sırasında esir alınan Sırplar, Kanuni Sultan Süleyman'ın emri üzerine İstanbul'a getirilmiş, ardından Ayvat köyünün yakınındaki ormanlık alana yerleştirilmişler. Esirler Belgrad kökenli olduğundan dolayı, bölgenin ismi bu olay vesilesiyle Belgrad Ormanı olarak kalmış. Ormandaki eski su kaynakları, 16. yüzyılın başlarında Kanuni'nin talimatıyla onarılıyor. Hem ormanın yakınına hem de içerisine farklı su kaynakları da inşa ediliyor. Böylelikle su kemerleri ve tarihi bentler bugüne ulaşmayı başarıyor. Belgrad Ormanı'nda neler var? İstanbul'un akciğeri olan Sarıyer Belgrad Ormanı, epey zengin bir floraya ve faunaya sahip. İşte, burada görebileceğiniz güzelliklerden bir demet, meşe, kayın ve kestane ağaçları, Anadolu saparnası, böğürtlenler, orman sarmaşığı, mor çiçekli obrizya. Öte yandan az evvel, burası, çeşitli hayvanlara da ev sahipliği yapıyor, demiştik.
Bunlardan bazıları şöyle: 70'in üzerinde kuş türü, kızıl tilkiler, yaban domuzları, altın çakal, geyikler, sürüngenler, misafirlerin ormanın muazzam doğasından en iyi şekilde yararlanmasını sağlamak adına gerekli tüm olanaklar düşünülmüş. Onlardan bir kısmı ise şu şekilde: yürüyüş yolları, piknik ve mesire yerleri, göl ve göletler, bisiklet parkurları, çocuk oyun alanları, egzersiz için özel alanlar ve öte yandan burada tarihi kilise kalıntıları da mevcut. Ayrıca bir geyik üretim istasyonu var. Belgrad Ormanı gezilecek yerler. Burada bol bol oksijen depolayıp cıvıl cıvıl kuş seslerini dinleyerek piknik mangal yapabileceğiniz pek çok yer var. Eğer giriş için Bahçeköy tarafında bulunan ana kapıyı tercih ederseniz yolun iki kısma ayrıldığını göreceksiniz. Sağ taraftan devam ederseniz tarihi bentlerle karşılaşacaksınız. Soldan ilerlerseniz o yol, Neşet Suyu Yürüyüş Parkuru, Üçgen Ev, Yeni Derya Kafe, Geyik Üretim Tesislerine çıkıyor. Buradaki mesire yerlerine genelde onları yaptıran kişilerin veya inşasında emeği geçenlerin adları verilmiş. Meseli, demin bahsettiğimiz Neşet Suyu Tabiat Parkı'nın ismi Müderris Neşet Bey'den geliyor. Belgrad Ormanı mesire yerleri, bitki ve hayvan çeşitliliği açısından zengin mesire yerleri Belgrad Ormanı'nın dört bir yanını kaplıyor. Onları şöyle sıralayabiliriz: Ayvat Bendi Mesire Yeri, Mehmet Akif Ersoy Mesire Yeri, Bentler Mesire Yeri, Fatih Çeşmesi Mesire Yeri, Binbaşı Çeşmesi Mesire Yeri, Falih Rıfkı Atay Mesire Yeri, Neşet Suyu Mesire Yeri, Irmak Mesire Yeri, Kömürcübent Mesire Yeri, Kirazlıbent Mesire Yeri. Belgrad Ormanı'nda neler yapılır? Burada her anınızın dopdolu geçeceğini garanti edebiliriz. İşte, birbirinden renkli Belgrad Ormanı aktivite önerileri: piknik, mangal veya barbekü ile manzaraya karşı güzel bir ziyafet çekin, doğa yürüyüşü, trekking ile tabiatı adım adım keşfedin, dağ bisikleti ile heyecanı farklı bir boyuta taşıyın, muazzam manzaranın sunduğu eşsiz kareleri objektifinize yansıtarak herkesi imrendirecek fotoğraflar çekin. Bilhassa, Neşet Suyu yürüyüş parkurundaki üçgen ev kesinlikle kadrajınıza girmeli. Yine, buradaki sıra sıra ağaçlar, göl, ahşap köprü, tarihi çeşme gibi alanlarda fotoğraflamaya değer, bentleri, su kemerlerini görün, tarihi ve doğal atmosferi bir arada yaşayın, önünüzde enfes bir manzara, tertemiz havayı ciğerlerinize çeke çeke, açık havada kahve keyfi yapın, geyik üretim çiftliğine uğrayıp kızıl geyikleri yakından görün. Denk gelirseniz geyik koşularına da katılabilirsiniz. Yetişkinler için 14, 28 veya 4 kilometrelik etaplar, çocuklar için ise Bambi parkuru oluyor. Belgrad Ormanı'nda antrenman yapmak isteyenler oryanterin kulüpleriyle burayı sık sık ziyaret ediyor. Orman safarisi, ATV turu da tercih edebileceğiniz bir başka alternatif.
Bu turların uzunluğu yarım saat ile 3 saat arasında değişiyor. Belgrad Ormanı Yemelimeme ormandaki mütevazi kafeler ve piknik alanlarındaki büfeler, ihtiyaçlarınızı karşılamanıza fazlasıyla kafi gelir. Geyik Üretim İstasyonu'nun tam karşısındaki Yeni Derya Kafe bunlardan biri. Belgrad Ormanı piknik ve mangal burada semaver, mangal serbest fakat yerde ateş yakılmasına izin verilmiyor. Yanınıza malzemelerinizi de alıp piknik masalarında rahatça keyif çatabilirsiniz. Portatif masanız ve sandalyeleriniz olursa yer sıkıntısı çekmezsiniz. Hafta sonu Sarıyer Belgrad Ormanı kalabalık olduğundan uyaralım dedik. Tabii ki burada pikniğin tadı hamaksız çıkmaz. Şöyle gölün karşısına kurulup, elinize kitabınızı alıp hamakta keyif yapmayı ihmal etmeyin. Belgrad Ormanı kamp esasen burası kamp yapmaya uygun bir yer değil. Milli Parklar Müdürlüğü tarafından korunduğu için buna müsaade etmiyorlar. Fakat, deyim yerindeyse, yasaklar çiğnenmek içindir, diye düşünen çoğu kişinin burada çadır kurduğu bir gerçek. Eğer toplu halde bir sosyal sorumluluk etkinliği gerçekleştirecekseniz, kamp yapmak için belki izin alabilirsiniz. İzin mizin dinlemem, diyorsanız, etrafa zarar vermeden, çevreyi kirletmeden, görevlilere fark ettirmeden kamp yapabilirsiniz. Ormanın neredeyse her noktasında telefon çektiği ve odun bulmak kolay olduğu için zorlanmazsınız. Hazır gelmişken madem buralara kadar gideceğiz, Sarıyer gezilecek yerler eksik kalmasın diye düşünüyorsanız çok iyi yapıyorsunuz. İşte, rotanıza dahil edebileceğiniz bazı gezi noktaları, İstanbul'daki en büyük botanik bahçelerden biri olan Atatürk Arboretumu. İlçenin simgesi, tarihin canlı şahidi Rumeli Hisarı, Lale Festivallerinin merkezi Emirgan Korusu, plajlarıyla ünlü, İstanbul'un gizli cenneti Kilyos, ilginç minyatürleri ve çiçek türleriyle göz kamaştıran Japon bahçesi, bu arada Kırşehir'in de bir Japon bahçesi var, unutmayalım. Son olarak, Sakıp Sabancı Müzesi ve Sadberk Hanım Müzesi de Sarıyer'in en popüler tarihi duraklarından. Sonuç Belgrad Ormanı İstanbul gibi koca bir metropolün hala yeşil kalmayı başarmış bir doğa kahramanı. Şehirden uzaklaşmaya vakti olmayanların, kendini İstanbul dışındaymış gibi hissedeceği bu yer, günübirlik gezilerin değişmeyen adreslerinden. İstanbulluların deyim yerindeyse, can simidi, nefes alma noktası, Yeşil Kalesi burası.